İstendi.
Evet, şimdi İyi Parti, DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ise komisyonda Abdullah Öcalan'ın da dinlenmesi gerektiğini belirtti sayın seyirciler. Koçyiğit aynı zamanda İyi Parti Milletvekili Yüksel Arslan'ın asılsız paylaşımına da bakın hangi sözlerle yanıt verdi.
Bu süreci yürüten, bu sürecin öncüsü olan, bu süreçte bağlayıcı kararlar alan Kürt tarafı açısından Sayın Öcalan'ın görüş ve düşüncelerine başvurulması ve diyalog kurulmasının da öneminin altını çizmek istiyoruz.
DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, komisyonda sürecin içinde önemli açıklamalar yapan Abdullah Öcalan'ın da dinlenmesi gerektiğini ifade etti.
27 Şubat çağrısıyla barış ve demokratik toplum iradesini ortaya koyan ve buna bağlı olarak da birçok adımın gelişmesini sağlayan Sayın Öcalan'ın yine aynı şekilde her seferinde çözümün adresi olarak parlamentoyu işaret etmesi, siyasi ve hukuki zemine işaret etmesinin de altını çizmemiz gerekiyor.
Koçyiğit, İyi Parti Milletvekili Yüksel Arslan'ın komisyona DEM Parti'nin sunduğu bölücü talepler başlıklı paylaşımını da açık bir kışkırtma olarak değerlendirdi.
DEM Parti'nin söylemleri üzerinden tam bir yalan, tam bir dezenformasyon, tam bir manipülasyon yapmış. Bu süreç başladığında bütün bu manipülasyonların, çözüm karşıtı güçlerin bunlara zemin olacağını, bütün bu provokasyonları yapacaklarını, algı operasyonları yapacaklarını, yalan yanlış haberler yapacaklarını çok iyi biliyorduk.
Öte yandan Koçyiğit, silah bırakan kişilerle ilgili yasal düzenlemenin de bir an önce yapılması gerektiğini belirtti.
Silah bırakan PKK'lilerin hukuki statüsünün belirlenmesine dair, onların siyasal ve sosyal katılımına dair yasal düzenlemeleri de bir an önce komisyonumuzun tartışması, gündemine alması ve bunların 1 Ekim itibariyle de meclis gündemine gelmesi için de bir tartışmayı, bir çalışmayı